Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir. Buradan tam doksan dokuz yıl önceydi. Afyon'dan başlayan o top atışları sabahın beşinde adeta tüm ulusun kaderi oldu. Tam dört gün sonra bir zafere ulaşıldı. otuz Ağustos Zafer Bayramı ilan edildi sonrasında da. Ama bu sürece kadar yaşanan birçok da önemli durumlar vardı Türkiye genelinde. Şimdi bugün zafere uzanan yolda Bursa'nın etkisini konuşacağız. Bursa'da neler yaşandı bu süreçte? İşgal yıllarında neler yaşandı? Zafer günlerinde neler yaşandı? Özellikle biliyorsunuz Bursa'nın kurtuluşu da bundan on beş gün sonra on bir Eylül tarihinde de Bursa'nın kurtuluşu var. İşte bu süreçte neler yaşandı? Bunların hepsini konuşacağız. Konuğum Doçent Doktor Mine Ersevinç, Uludağ Üniversitesi Atatürk İnkılap Tarihi Bölümü öğretim üyesi kendisi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Ee, şimdi çok detaya ineceğiz ama bu sene izleyicilerimize şunu da söyleyelim. Nilüfer Belediyesi olarak bu yılı yolun yolumuz, bağımsızlık ruhumuz sloganıyla otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı hep birlikte kutlayacağız. Şimdi hocam şundan başlayalım. Elimizde birçok done var. Bunların hepsine gireceğiz ama öncesinde ta aslında bin dokuz yüz on sekiz yılına geri dönmek gerekiyor bugünleri anlatabilmek için.
Hı hı.
bin dokuz yüz on sekizde e, Mondros e, imzalandı ve sonrasında aslında Türkiye'de genel bir görünüm vardı. O zaman Osmanlı Devleti genel bir görünüm vardı.
Hı.
Küçücük bir alana sıkışmış bir e, topraklar vardı ve e, sonrasında burada Bursa'da da neler yaşandı?
Hı.
Mondros sonrası genel görünüm nasıldı Bursa ile birlikte?
Ee, bildiğiniz gibi bin dokuz yüz on dört on sekiz Birinci Dünya Savaşı, genel savaş. Osmanlı Devleti bütün ittifak devletleri gibi yenilmiş ve Mondros Mütarekesi'ni bir ateşkes antlaşması imzalamıştı. Bu antlaşma gerçekten e, bir ateşkesten çok daha ağır koşullar içeriyor ve e, bütün Osmanlı toprakları ve tabii ki özne olarak bizim için önemli Anadolu topraklarının işgal süreci başlıyordu ve e, ilk Fransızların işgali var, Hatay bölgesi, arkasına İtalyan, İngiliz işgalleri başlayacak ve e, Paris Barış Konferansı'ndan sonra da ki on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir işgaliyle birlikte Yunan birlikleri Anadolu'ya girecekler ve e, Yunan birliklerinin Anadolu'ya girmesinden sonra e, özellikle İngiltere, e, başta olmak üzere İtilaf Devletleri Yunanları ön saflara e, sürerek milli mücadeleyi burada e, sonlandırmaya çalışacaklardı. Şimdi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi imzalanmasından sonra Bursa'daki tablo nasıldır? E, bizim öznemiz çünkü Bursa burada. E, Bursa e, Mondros'tan sonra önce İtilaf Devletleri'nin denetimi altına girecek. E, bölgede İngiliz e, ve Fransız, e, İtalyan birliklerinin, İtilaf birliklerinin kontrolü olacaktır.
Bugün e, daha çok e, bizim için e, vahim olayların yaşanmaya başlaması ise e, Yunan birliklerinin, ki sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmidedir Yunan birliklerinin a, Bursa'yı işgal etmesi, e, Yunan birliklerinin ana Bursa işgali ve bundan sonra maaleseftir ki bölgede yaşayan e, uzun yıllar boyunca hatta Osmanlı tebaası olan Rum ve Ermenilerin de onlarla birlikte hareket etme, etmeleri ve işbirliği içerisine girmeleri ve büyük bir baskı ve kıyımın burada ortaya da çıkması ve yaşanması söz konusu olacak. Yani Bursa'yı değerlendirirken bir taraftan itilaf devletlerinin denetimi altında olması, bir taraftan İstanbul'a yakın olması ve İstanbul hükümetlerinin bölgede bir denetim getirmesi ki e, Mondros'tan sonra bakıyoruz bölgeye, e, Damat Ferit hükümeti tarafından İttihat, e, Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın e, içerisinde yer alan bir simak İsmail Hakkı Bey e, buraya Gümülcine İsmail Hakkı Bey gönderecektir vali olarak ve onun kontrolünde e, bir e, baskı burada oluşturulması söz konusudur. Ve Rum ve Ermenilerin de işin içerisine girmesi ve katliamlara, kıyımlara başlamasıyla birlikte Bursa'da gerçekten vahim bir tablo ortaya çıkacaktır bu arada.
Şimdi bu vahim tablo demişken özellikle Gemlik bölgesinde çok ciddi e, sorunlar yaşanıyor açıkçası. Yani katliam diyebileceğimiz e, belgeler, raporlar mevcut. E, Orhaneli taraflarından böyle e, bilgiler var.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Karacabey, Kemal Paşa ve e, Nilüfer'in de Görükle, Özlüce bölgelerinden böyle haberler gelmişti o dönemlerde.
Hı hı.
Yani bunlar tarih sayfalarına da e, geçti diye söylüyorum.
Hı hı.
Mesela e, neler yaşandı? Bir bölgede Rumlar var, bir bölgede Ermeniler var ama Yunanların gelmesiyle birlikte özellikle Gemlik bölgesinde, yani önümdeki bölgelere bakıyorum, Narla, Karacaali, Gedelek, Elmalık, bu bölgelerde neredeyse Gemlik'in her bir köşesinde e, olumsuz görüntüler vardı. Nelerdi bunlar, neler yaşandı?
Gemlik, şöyle nüfus olarak da baktığımız zaman Gemlik ve çevresinde daha çok Rum, bu Özlüce, Görükle bu, bu tarafa baktığımız zaman yine Rum nüfusu, özellikle Orhan Gazi bölgesinde Ermeni nüfusunun yoğunlukta olduğunu görüyoruz ve burada tabii Ermeniler, Rumlar da var ama oranlama olarak bu şekilde bir görüntü mevcuttur ve burada yaşayan o tabii bir de dağ bölgesi var. Keles, Orhaneli, Büyük Orhan, Harmancık bölgesi. Yine burada da Rum ve Ermeniler e, gerçekten e, burada yaşayan halkımıza çok büyük kıyımlar, hatta işte katliamlar, baskınlar arşiv belgelerinde bu şekilde geçmektedir. O, e, Başbakanlık arşivine girdiğiniz zaman buna dair çok Fazlasıyla materyal e, mevcuttur ve e, insanlarımızın e, topluca öldürülmesi, buradan göç etmek isteyen insanların engellenmeye çalışılması, onların yine çoluk çocuk kadın demeden öldürülmesi, kadınların maaleseftir ki e, tacize uğraması, bütün bunlar hepsi e, belgelerle mevcuttur ve burada büyük bir, bu anlamda büyük bir baskı yaşanacaktır. Bu arada tabii e, Kemal Paşa Karacabey bölgesini değerlendirirken bölgede yaşayan Anza, yaşanan Anzavur ayaklanmasının da e, olumsuz etkiler yarattığını ve e, burada yaşayan halkımıza, insanlarımıza e, hem baskı oluştururken hem milli mücadele karşıtı bir e, e, tepki ve örgütlenmeyi de yarattığını maaleseftir ki burada e, görmemiz gerekiyor.
Evet, Anzavur ayaklanmasının ne olduğunu biraz değindiniz ama biraz daha açalım. O, tüm Türkiye genelinde, o zaman Osmanlı Devleti'ydi elbette. Ee, yani Ankara hükümetine karşı bazı ayaklanmalar da meydana geldi.
Hı hı.
Gerçekten e, bir ulus küllerinden yeniden doğarken çok kolay şeyler yaşamadı. Yani e, Atatürk ve silah arkadaşlarının e, ya, bir şeyi başarmak için çıktıkları yola çok sayıda da engel getirilmeye çalışıldı.
Hı hı.
Bir taraftan yabancı devletler, işgal kuvvetleri bunu yaparken bir taraftan da e, ülke içerisinden de bu karışıklıklar oluşturulmaya çalışıldı. E, Bursa özelinde konuştuğumuz için söylüyorum. Tüm Türkiye genelinde böyle ayaklanmalar vardı ama Anzavur ayaklanması özellikle e, buna örnektir. Biraz daha açmak gerekirse nedir Anzavur ayaklanması?
E, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve genel olarak aslında milli direnişe karşı e, gerek saray ve hükümetlerin gerekse itilaf devletlerinin e, yönlendirdiği ayaklanmalar var. Şimdi biz burada e, doğrudan doğruya İstanbul hükümetinin çıkarttığı ayaklanmalar olarak bir hilafet ordusu ayaklanması, bir de Anzavur ayaklanması ki Anzavur, Ahmet Anzavur Osmanlı Devleti ordu mensuplarından birisidir ve e, Güney Marmara bölgesinde, Güneydoğu Marmara ve bu bağlamda Bursa'da da özellikle e, Kemal Paşa, Karabey bu bölgede e, halka e, ayaklandırıp milli mücadele karşıtı eylemler oluşturmuşlardır. Bu şekilde bir hareket ortaya çıkacaktır.
Evet. Bir de elbette e, Kuvayi Milliye örgütlenmesi de var Bursa'da. Ee, özellikle bazı figürler de var.
Hı hı.
Mesela e, Zehra Budunç, Şefika Hanım, Mümtaz Şükrü Eğilmez. Bunlar da e, Bursa'nın kahramanları diyebiliriz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü örgütlenme e, Bursa'da da aslında e, fena da yürümemiş. Çünkü gerçekten gizli gizli yürütmüşler bu örgütlenmeyi de.
Evet.
Nedir Bursa'daki Kuvayi Milliye örgütlenmesi? Neler oldu o dönemde? Direnişler neler e, işgal kuvvetlerine karşı?
İşgal ve denetim gelince e, Bursa halkı e, örgütlenmeye başladı. İlk olarak Bursa Yedek Subay Yardımlaşma Kurumu olarak bir örgütlenme ortaya çıkıyor. Daha sonra ise tüm yurtta da görürüz bunu, Reddi İlhak Cemiyetleri kurulur. E, Bursa'da da Reddi İlhak Cemiyeti kurulacak. E, ve e, Sivas Kongresi'nden çok kısa bir süre sonra, ki zaten Sivas Kongresi'nde Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti, tüm cemiyetlerin birleştirilmesi Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti oluşturmuştur ve Bursa'da da yine bunun bir örgütlenmesi ve şubesini oluşturduğunu görmekteyiz ve beş Ekim bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren de Kuvayi Milliye yapılanması Bursa içerisinde, yani Kuvayi Milliye demek milis kuvvetler demektir. E, yerel bölgesel bağlamda bölge halkının direnişi, silahlı direniş demektir ve bu bağlamda Bursa'da da Kuvayi Milliye ile birlikte silahlı direniş hareketi de e, ortaya çıkacaktır.
Peki ne türlü katkılar sunmuş e, bu Kuvayi Milli, Bursa'daki Kuvayi Milliye Hareketi? Özellikle e, Mustafa Kemal Atatürk ve e, silah arkadaşlarının bir mücadelesi var. Ulusu yeniden e, kurtarma diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Bu konuda e, Bursa'daki Kuvayi Milliye neler yapmış?
Yani burada e, daha çok e, Yunan baskısı, Rum, Ermeni mezalimi buna karşı direnişin ve örgütlenmenin ortaya çıkması ve tabii Bursa'dan işgal altına alındığı için Bursa'dan Ankara'ya iletişimin, yani burada neler oluyor, işte Yunan hükümeti neler yapıyor, tabii istihbarat, buradaki gelişmeleri onlara da aktarmaya çalışacaklardır.
İstihbarat faaliyetleri oldu.
Tabii bu arada silahlı direnişte de e, baskılar ve mezalim artınca insanların silahlı direnişi de burada geliştirmeye çalışacaktır ki özellikle Bursa'da e, milli mücadelenin gelişimi Bekir Sami Bey'in gelişi bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Özellikle onun gelmesinden sonra ki başta söylemiş olduğumuz o Gümülcineli İsmail Hakkı Bey'in uzaklaştırılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Muhittin Çarıklı'nın, Hacı Muhittin Çarıklı'nın bölgeye vali olarak getirilmesi e, ki yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide Atatürk tarafından bu karar almıştır ve e, Hacı e, Muhittin Paşa buraya gelmiştir ve buraya gelmiştir ve sekiz Temmuz'a kadar, yani resmi işgale kadar da Bursa'nın direnişi ve örgütlenmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'yle birlikte hareket etmesi burada geliştirmiştir. Ama maaleseftir ki dediğimiz gibi sekiz Temmuz'da resmi işgal ve denetim e, gelince e, Hacı e, Muhittin Paşa geri çekilmek ve geri çekilmek zorunda kalacak ve bölgede tekrar e, İstanbul hükümetlerinin özellikle Yunan baskısının e, tekrar izleri ve gücü artmaya başlayacak.
Şimdi bir de e, Targan Taburu, Gökbayrak Taburu, bunların da Bursa için e, çok büyük önemleri var.
Hı hı.
E, bunu sizden aslında bir tarihçi gözüyle dinlemek isteriz.
E, bu, bunlar da milli mücadelenin örgütlenme sürecinde silahlı direniş yapılarından arasında yer almaktadır. E, Gökbayrak Taburu ki Cemal Gökbayrak ve bir de Targan Taburu Hasan Tahsin Akıncı e, tarafından İznik bölgesinde e, oluşturulan yine e, milli mücadele örgütlenmeleri de bunlar. E, burada e, peki e, işte İznik bölgesi Hasan Tahsin e, Akıncı dedik. Neden Targan? İznik'in İznik bölgesi buranın fethi sırasında Targan Bey. Ondan dolayı e, bu isim burada verilmiş bu tabura. E, bu bölgede e, yine hem e, yine Rum, Ermeni mezalimi ve bunlara karşı hem de Yunan birliklerinin baskılarına karşı bir direniş ve örgütlenme meydana getireceklerdir.
Şimdi gelelim yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihine. Orada artık Afyon'dan milli mücadele başlıyor.
Hı hı.
otuz Ağustos'ta Yunan ordusu bozguna uğratılıyor. Çok kısa bir süre içerisinde, dört gün içerisinde ve Yunan ordusu yavaş yavaş değil, hızla geri çekilmeye başlıyor aslında.
Hı hı.
Nereye geliyor? İnegöl ve Yenişehir'e geliyor. Burada bir savunma hattı oluşturuyorlar. Arkadaşlarımız şimdi hemen bize e, o görseli ekranlarımıza getirecekler. Hemen bakıyoruz. Evet, burada e, neyi görüyoruz? Türk ordusunun girdiği noktaları mı görüyoruz hocam?
Evet, yani Afyonkarahisar zaten otuz Ağustos Zaferi'nin Dumlupınar Meydan Muharebesi'nin olduğu bölge bu. Burada çok ağır bir yenilgiye uğrayınca ki Atatürk yirmi altı Ağustos günü Kocatepe'den bulunmuş ve burada mücadele başlatılmış ve otuz Ağustos zaferi kazanmıştır. Yenilince bir Eylül'den sonra
O zaman şöyle yirmi altı Ağustos'la otuz Ağustos tarihlerinde e, savaş burada.
Yunan burada, savaş burada.
Evet, savaş orada.
Bu bölgede ama tabii bu arada Yunanların Bursa'da e, birlikleri ve işgalleri onlar da mevcut.
Hı hı.
Onlar da bulunmaktadır.
Evet.
E, buradaki e, yenilgi üzerine Yunanlar kaçmaya başlıyorlar ve bir kısmı işte biliyorsunuz İzmir bölgesi, bu bölgeye doğru e, gitmeye çalışırken evet Uşak bu bölge, evet bu bölgeden giderken bu bölgede yaşayan e, e, bulunan Yunanlar da, çünkü burada da Yunan işgal kuvvetleri var, onlar da e, Bursa hattına doğru e, çekilmeye başlıyorlar ve hatta İnegöl bu bölgede bir savunma hattı.
Uşak üzerinden gidiyorlar. Yani şu an haritada olmayan bölgeden gidiyorlar. Bir kısmı da o zaman şuraya, İnegöl'e geldik.
Evet, İnegöl Yenişehir bu bölgede dört beş Eylül.
Hangi tarihte diyebiliriz burada? dört beş Eylül tarihlerinde, yani on gün sonra tarihten, e, taarruzdan sekiz gün sonra burada savunma hattı oluşturuyorlar.
Evet, o tarihinde burada. Evet, burada bir savunma, tabii Bursa'daki Yunan birlikleri de buna destek veriyor. Burada bir savunma hattı oluşturuluyor. Hem e, Türk birliklerinin bu bölgeye girmesi engellenmeye çalışıyor. Bölgede yine Yunan e, kuvvetlerinin devam etmesi bu e, arzulanırken bir taraftan da e, olası bir kaçma ihtimali e, nedeniyle Mudanya bölgesi, buraya doğru bir geri çekilme hedefleniyor.
O zaman gemilerle de Mudanya önlerinde hazır bekliyorlar.
Tabii tabii.
Yani Yunanlar bekliyorlar.
Evet, o bölgeden çekilme.
Peki sonrasında Bursa'nın e, alınması için üç noktadan da Türk birlikleri e, Bursa'ya giriş yapıyorlar. Hangi bölgelerden bahsedebiliriz?
Evet. Birisi İnegöl bölgesi ki üçüncü Kolordu. Zaten Şükrü Naili Paşa, e, sonra Gökberk sayılacak. Gökberk ki Bursa'yı alan isimdir zaten. O, o kuvvetlerle girecekler. Bir diğer hat e, kuzey bölgesinden ki orada da Kocaeli grubu var. Kocaeli grubu da Orhan Gazi, İznik, buradaki mezalim baskılar ve Yunan işgali buna karşı e, bu hat üzerinden gelmektedir. Bir de Şahintepe ki o da batı bölgesi. Hem Gemlik hem Mudanya bu bölgede hem karadan hem deniz e, kuvvetleriyle e, Yunanlılara karşı burada bir e, mücadele oluşturulmuş durumda.
O dönemde deniz kuvvetleri var mıydı hocam?
Yani yani bölgede e, yani ufak tefek böyle e, birlikler, destek var. Daha çok da zaten Yunan ve İtilaf devletleri olduğu için onlara karşı hem karadan hem de e, denizden savunma ve mücadele oluşturulmaya çalışılıyor.
Hı hı. Deniz dediğimiz deniz kenarından herhalde değil mi?
Tabii deniz kenarı, oradaki birliklere, yok yok hayır.
Yani bir gemilerle falan gelmemiz yok yani. Deniz kenarından.
Oradaki birliklere karşı bir savunma, e, mücadele oluşturulmaya çalışılıyor.
Evet, anladım. Şimdi anladım. Hı hı. Yani e, bir tarafta İnegöl'den giriş diyebiliriz. Diğer yerde haritada olmayan Orhan Gazi tarafı diyebiliriz.
Ki zaten asıl orası, üçüncü, üçüncü kolordu orasıdır.
Hı hı.
Diğeri Orhan Gazi bölgesi, oradan bir yine e, kıskaç var. Bir de e, Mudanya Deniz Hattı o bölgeden de Şahintepe mevziinden tekrar e, Türk birliklerinin e, saldırıları var ve bunların sonucunda da zaten e,
Neler yaşanıyor peki? Gel e, Türk birlikleri e, artık sekizinde diyoruz. Bursa'ya yavaş yavaş girmeye başlıyorlar.
hı hı.
Bursa e, kurtuluyor artık on bir Eylül'de. Yani üç günde geri alınıyor o zaman Bursa. E, peki o zaman neler yaşanıyor? Sıcak çatışmalar yaşanıyor mu? Benim bildiğim mesela şöyle bir şey vardı. E, tüm köprüleri Yunan havaya uçuruyor. Bir tek Setbaşı Köprüsü e, yanılmıyorsam ayakta kalıyordu. Değil mi? Yanılıyor muyum acaba?
Evet, yani oradaki e, saldırı, e, geçiş, Türk birliklerinin geçiş hatlarını ortadan kaldırıyorlar. Bu arada e, tüm e, Yunanlar çekilirken biliyorsunuz Anadolu'yu yık, yakıp yıkmışlar ve büyük bir zarar vermişlerdir. Bursa'da bu olmayacak. Onu engelleyecek şekilde oradaki halkın örgütlenmesiyle Bursa'nın bu şekilde e, meza, daha doğrusu yakılıp yıkılmasına izin verilecektir.
Önüne geçiliyor.
Evet.
Hmm.
Bu yani Bursa'da böyle bir büyük bir yakım yıkım, e, evlerin böyle yakılıp yıkılması, onlar çok büyük bazda, tabii yakılıp yıkılan evler yok mu? Var. Ama çok büyük oranda bu e, oradaki örgütlenmeyle engellenecektir.
Bursa halkı yani büyük bir direniş gösteriyor o zaman o süreçte.
Orada da e, evet o şeye karşı e, mezalim baskıya karşı, çekilirken yapılacaklara karşı bir önlem ve tepki oluşturuyor burada.
Evet, Türk birlikleri de geliyor. Zaten şu an e, heykelde bulunan belediye, tarihi belediye binası var. Oraya Türk bayrağımızı e, çekiyorlar.
Evet.
Zaten her sene orada e, bir sembol gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
E, on bir Eylül tarihinde Bursa'nın kurtuluşunda.
Kurtuluş Caddesi üzerinden geliyorlar. Zaten İnegöl bölgesi oradan Kurtuluş Caddesi, oradan bugün İnönü Caddesi dediğimiz bölgeden bugün heykel dediğimiz alana gelip orada e, Türk bayrağının e, göndere çekilmesi ki yüz, Yüzbaşı Rüştü Dinçer tarafından göndere çekilir.
Hı hı.
E, ve böylece e, sabah saatlerinde ki on bir Eylül sabahı aslında on, on bir Eylül, e, on Eylül yirmi iki elli beş dolaylarında Türk birliklerinin, hücum birliğinin Bursa'ya girmesi söz konusudur ama tam anlamıyla hakimiyet olması e, sekiz otuz dolaylarında, evet sekiz, on bir Eylül sekiz otuz o dolaylarda e, göndere Türk bayrağının çekilmesiyle birlikte ki bunun sonrası zaten Şükrü Naili Paşa'nın bir e, söylemi var.
Sabah sekiz otuz, on bir Eylül. Hı hı.
E, şu bir rapor gönderir, onu şuradan vermek istiyorum ben. E, o saat onda Batı Cephesi komand- Kumandanlığı şu raporu gönderiyor. Kolordu karargahı Bursa'dadır. Gece Mudanya doğrultusunda çekilmek isteyen bir kısım Yunan birlikleri yok edildi. Mudanya'ya çekilmekte oldukları kanısındayım. Takip edilmektedir. Mudanya'dan Fransız, İtalyan, İngiliz temsilcisi Bursa'ya geldiler diyerek buradaki e, son e, durumu e, bildirecektir. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi Batı Cephesi'ne bunu aktaracaktır. Buradaki gelişim ve biliyorsunuz on bir Eylül'de Bursa kurtulur. Arkasından e, Mudanya bölgesi on iki Eylül, o bölgenin kurtulması on iki Eylül tarihidir. O on dört Eylül'de de e, Kemal Paşa Karacabey bölgesi tamamen işgalden kurtarılacak ve böylece Bursa'nın işgalden tamamen kurtarılması on dört Eylül tarihinde gerçekleşecektir.
Evet, bazıları soruyor mesela İzmir dokuz Eylül niye Bursa on bir Eylül diye. Şundan dolayı Uşak üzerinden gidiyor. E, e, ordular ilk hepiniz Akdeniz'de yedikten sonra Atatürk Uşak üzerinden İzmir'e gittikleri için, yani Bursa üzerinden geçilmiyor.
Tabii. Hı hı.
O yüzden e, İzmir daha yakın o bölgeye.
Evet.
Ondan dolayı bir de Bursa'da e, biraz daha Yunanların e, geri çekilmeleri biraz uğraş verdiriyor aslında o İnegöl bölgesine e, savunma hattı kurmaları ve on bir Eylül'de de Bursa kurtuluyor.
Evet. Hı hı. Savunma
Böyle değerli izleyenler, aslında her şey bunun için, bağımsızlık için e, verilen mücadele, bağımsızlık, hür yaşayalım diye, özgürlüğümüz olsun diyeydi. E, biz çok e, yani minnettarız Atatürk'e, silah arkadaşlarına, o dönem hayatlarını kaybeden şehitlerimize, yaralanan gazilerimize gerçekten çok büyük e, şeyler borçluyuz açıkçası. Yani bugünün değerini bilmek için onları gerçekten anmamız, anlamamız gerekiyor ve bunları da e, kaybetmemek için elimizde tutmamız gerekiyor. Her türlü ne gerekiyorsa yapmak gerekiyor bunun için. Hocam çok teşekkür ediyoruz e, sizlere verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben de teşekkür ediyorum.
E, değerli izleyenler, yirmi altı Ağustos bugün Büyük Taarruz'un başlangıcında böyle bir yayını sizlerle buluşturmak istedik. E, otuz Ağustos e, Pazartesi'ye denk geliyor bu sene. Sabah on birde Nilüfer Belediyesi'nin önünde bulunan Cumhuriyet Meydanı'nda e, çelenk törenimiz olacak. Sizleri bu çelenk törenine davet ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.